Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi bir uygulama nasıl hileli bir şekilde indirilir veya apk bir şekilde indirilebilir onu göstereceğim. Belki aranızdan bilenleriniz veya bilmeyenleriniz olabilir ama ben yine de çekmek istedim. Ve de bu bizim ilk bilgilendirici amaçlı bir videomuz olacak ve de telefonumda ilk yaptığım videom olacak daha doğrusu. Çünkü ekran düz bir şekilde görüyorsunuz siz de şu an. Hazırsanız videomuza geçelim. Hemen şuradan internete gireceğim. Siz isterseniz Google'a, Google Chrome'a veyahut da kendi telefonunuzun internet tarayıcısına da girebilirsiniz. Hemen üstteki arama çubuğuna Android Oyun Club yazacağım. Arattırdığımızda zaten en üstte çıkıyor. Ben genelde bu siteyi daha çok kullanıyorum. Size 3 tane kullandığım siteyi göstereceğim. Buradan istediğinizi buradaki sağ taraftaki yeşil arama çubuğuna yazarak istediğiniz hileli bir uygulamayı indirebiliyorsunuz. Oyun, uygulama, her şey geçerli. Tabi bu sitede varsa öyle indirebiliyorsunuz. Burada da sitede zaten yeni eklenenler, uygulamalar, oyunlar, programlar falan sizleri karşılıyor. İlk sitemiz buydu. Ben size şimdi gezdireceğim. Daha sonra nasıl indirilir onu göstereceğim. Ben buraya sekmeleri aldım zaten. 3 tane dediğim gibi 3 tane site var. İkinci site oyunindir.club diye bir sitemiz var burada. Bu siteyi de yine kullanıyorum. Burada da oyunlar falan indirebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Diğer sitemizde apkpure diye bir uygulama. Daha doğrusu site. Kafam karıştı. Buradan da yine istediğiniz uygulamaları falan indirebilirsiniz. Şimdi ilk önce Android Oyun Club'a geçelim. Mesela herkesin de sevdiği bir oyun düşünelim. Minecraft yazalım. Zaten burada yazmışım önceden. Kullandığımda belli oluyor yani. Burada hemen yazdığımda 345 tane sonuç çıkmış. Burada Minecraft'ın tek tek sürümlerini görebilirsiniz. En güncel sürüm için yukarıdakini indiriyorum ben. Android ve iOS'lar için de indirme geçerli burada. Alt taraftaki linklerden buradaki üstteki olanı seçiyorum. Burada size 6 saniye bekletecek. Alttakini reddediyorum. 6 saniye bekliyorsunuz. Buradan bu sekmeyi kapatıyorsunuz. Tekrardan alttaki sekmeyi açıp size hemen getirecek. İlk defa tıkladığınızda sizi reklam atıyor çünkü. Şuradan close diyoruz. Korkmayın bu arada, virüs falan değil. Çince yazıyor diye yani. Burada Minecraft'ımız geldi. 175 MB olarak gösteriyor zaten. Buradan sağdaki indirme kutucuğunu işaretliyorum.
Ve dosya indirilsin mi diyor, Minecraft olarak gösteriyor. Buradan indire tıklıyorum ve Minecraft'ı indirmeye başlıyor. Ben indirdiğinde size tekrardan göstereceğim. Şimdi buradan çıkıyorum. Oyun indir Club'dan da bir oyun indirelim mesela. Buradan da Minecraft indirebilirsiniz veya istediğiniz başka bir uygulama indirebilirsiniz. Yine buradan da Minecraft indireceğim. Burada hemen sürümü var. Nasıl indireceğinizi de zaten size gösteriyor. Normal sürüm, hileli mod, normal sürüm diye gösteriyor zaten. Hemen buradan seçiyorum. Bakın bu direkt reklam yapmadan direkt bu sayfaya attı. İkisi de aynı yere aktarıyor zaten. Yine 175 MB. Buradan da indirebilirsiniz. Geldik apkpure sayfasına. Bu arada sesim de değişik gelebilir. Boğazım ağrıyor çünkü, kusura bakmayın. Buradan en son kuzenim bir şey indirmişti sanırım. Minecraft yazdım. Yine Minecraft üst tarafta çıktı. Aşağı doğru iniyorum. Evet, az önceki Minecraft'ımız indi. Sanırım burada paralı gösteriyor Minecraft'ı. Ama başka bir uygulamada indirebilirsiniz. Tabi bazen böyle oluyor. Sadece bu sitede geçerli. Diğer sitelerde böyle bir şeyler olmuyor. Mesela buradan ne indirelim? Bir tane animasyon uygulaması vardı. Onu indirelim mesela. Ben bu uygulamayı buradan indirmiştim. Buradan indire basıp 30 MB olarak gösteriyor. Hemen burada dosya indirilsin mi diyor. Evet veya hayır diyerekten kurabiliyorsunuz. Ben şimdi indirmeyeceğim bunu. Çünkü bende var. Size inen Minecraft uygulamamızı göstereyim. Yok, indirmeyeceğim. Şimdi yukarıya aşağıya indiriyorum. Yok, burada değilmiş sanırım. Uygulamalarımdan dosyalarıma geleceğim. Hemen yukarı kaydırıp burada dosyalarımı buldum. İndirilenlere geldiğimde şimdi değil diyorum. Burada Minecraft'ım gözüküyor. Yükle diyorum ve bekliyorum. Bu cihazınızın, yani telefonunuzun hızına kalmış artık. Önceden de benim indirdiğim zaten dosyalar orada gözüküyor. Bazen bildirim olarak üste gelebiliyor. Eğer oradan da gözükmediyse dosyalara girip indirilenleri tıklayıp oradan da üzerine dokunup kurulum yapabilirsiniz.
Şu an bekliyorum yüklenmesini. Hatta bu yüklensin, ben tekrardan öyle geleyim. Evet, doldu burası. Uygulamamız şimdi yüklendi. Buradan bitti deyip veyahut da açıda basabilirsiniz. Ben şimdi buradan bitti diyeceğim. Ana ekrana geleceğim. Size yatay bir şekilde olarak oyuna girişinde göstereceğim. Hatta göstermeden önce buraya uygulamanın geldiğini de göstereyim. Dosyalara izin ver diyorum. Bu arada ne zamandır, uzun zamandır yani video çekmiyordum. Biraz da heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Minecraft'ımız açıldı. Buradan oyna deyip girip tekrardan yeni bir dünya açıp oynayabilirsiniz. Şu an ben göstermeyeceğim. Devam et diyorum. Benim de zaten direkt karakterim geldi. Sanırım Minecraft güncellenmiş. En son çok önce zamanlar oynamıştım. Evet, dediğim gibi bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edip Discord Aslan Portal ailesi sunucumuza da katılmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.